Mozaik Yayınlarından herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte 3. ünitemizin son konusu olan sanat ve edebiyat eserlerinde milli mücadele başlığını detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Önümüze defterimizi aldıysak eğer, kalemlerimizi de aldıysak notlar tutarak dikkatli bir şekilde takip etmenizi tavsiye ediyorum. Hadi sözü daha fazla uzatmayalım ve dersimize başlayalım.
Mozaik dünyasını keşfetmeye hazır mısın? Hadi başlayalım.
Öncelikle konumuzun kazanımına bir bakalım. 7. kazanımda milli mücadele döneminin siyasi, sosyal ve kültürel olaylarının sanat ve edebiyat ürünlerine yansımalarına kanıtlar gösterir kazanımına hep beraber bakacağız. Konu başlığımız ise sanat ve edebiyat eserlerinde milli mücadele. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Kurtuluş Savaşı ya da milli mücadelemiz bizim için çok önemli bir olaydır ve bu olay birçok yazarımıza, ressamımıza ve heykeltıraşımıza ilham kaynağı olmuştur. Bu eserler o dönemi bize en iyi biçimde anlatmaktadır. Birincil ağızdan o duyguyu bu eserlerden görebiliriz. Dönemin sanatçıları eserlerinde Türk milletinin bağımsızlık mücadelesini, vatan sevgisini ve fedakarlıklarını işlemişlerdir. Dolayısıyla o dönemi anlatan bir eser gördüğünüzde o dönemdeki insanların hal, hareket, tavır, vatanseverlik, fedakarlık bu duygularını da çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Yani sanatçılar eserlerinde milli mücadeleyi her yönüyle işlemişlerdir diyebiliriz. Şimdi isterseniz parça parça bölerek gidelim. Milli mücadelemizin edebiyat eserlerine yansımasına bakalım. Edebiyat dediğimiz zaman mesela şiirler, romanlar, hikayeler bunlar edebiyat ürünleridir ve milli mücadele edebiyat alanına yansımıştır. Mesela burada bakın milli mücadelemizi anlatan bazı edebi eserlerimizi görüyorsunuz. Atatürk'ün yazdığı Nutuk adlı eser buna dahildir. Yine Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek adlı romanı, Tarık Buğra'nın Küçük Ağa romanı, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban adlı romanı, Kazım Karabekir ki biliyorsunuz Doğu cephesinde Ermenilere dize getiren paşamızdır, İstiklal Harbimiz romanı. Yine Halide Edip'in Türk'ün Ateşle İmtihanı adlı romanı, Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya adlı romanı ve Kemal Tahir'in Esir Şehrin İnsanları adlı romanı milli mücadeleyi anlatan edebiyat eserlerimizdir. Bunlar bizim için edebiyat eserleri diyebiliriz. Şimdi gelelim milli mücadelemizin sanat alanına yansımalarına. Resim, heykel ve müzikler milli mücadelenin sanat hayatına etkisini bizlere göstermektedir. Aşağıda da 3 tane tablo görüyorsunuz. Halil Dikmen'in Cepheye Mermi Taşıyan Kadınlar tablosu, Hikmet Onat'ın Siperde Mektup Okuyan Askerler tablosu ve İbrahim Çallı'nın Kurtuluş Savaşı'nda Zeybekler tablosu da bizlere şunu gösterir ki milli mücadelemiz o kadar önemlidir ki resim, heykel, müzik bunlara da yansımıştır. Yani sanat eserlerine de yansımıştır diyebiliriz.
Şunu da unutmayalım sevgili arkadaşlar. Milli mücadeleyi anlatan eserler halkımızın o dönemdeki duygularını bizlere en iyi şekilde yansıtan kaynaklardır. Bir kitabı okursunuz, milli mücadele kahramanlarının hayatını görürsünüz ve milli mücadele döneminde yaşananları bizzat içinizde hissedersiniz. Dolayısıyla sizlere tavsiyem o dönemi anlatan eserleri bizzat okumanızdır. Konu aslında çok kısa ve basit bir konuydu. Gerçekten yorumlanması da basit bir konuydu. Son olarak yorumu tekrar hatırlatıyorum. Milli mücadele bizim için çok önemli bir olaydır ve sanat edebiyat eserlerine yansımıştır. Hiçbir şekilde sizlere LGS'de bilgi sorusu çıkmayacaktır. Dolayısıyla bu yorumu yapmanız yeterli olacaktır. İki etkinliğimiz bulunuyor. Birinci etkinliği sizlere doğru yanlış görevini ödev olarak vermek istiyorum. İkinci etkinliği çıkarım yapma, yorumlama sorusunu ben çözmek istiyorum. Lütfen sizler de benimle birlikte takip edin. Bu metinden hareketle Tarık Buğra aşağıdaki yargılardan hangilerini söylemek istediğini çarpıyla belirtiniz diyor. Bakalım Tarık Buğra kitabında, Küçük A kitabında ne demiş? Reis Bey başını salladı. Elbette en mühimi de etrafınıza Kuvayi Milliye'nin çete olmadığını, Kurtuluş Ordusu'nun çekirdeği olduğunu yaymaktır. Eli silah tutanlar gider katılır. Kalanlar da karınca kararınca para ve mal yardımında bulunur. Aranızdan bir heyet kurun. 3-5 kuruş, bir kalıp sabun, bir çift çorap, bir çaputun bile değeri vardır. Toplayın, verin. Önümüz kış, düşman boyuna ilerliyor. Yakında büyük çarpışmalar başlayacak. Ne kadar kuvvetli olursak o kadar dayanabiliriz. Dayandıkça da derlenip toparlanırız diye cümleleri gördünüz. Tarık Buğra'nın Küçük Ağa adlı romanından alınan bir parça. Şimdi bakalım Tarık Buğra hangilerini söylemek istemiştir bu cümleler ile? Halk milli mücadeleye destek vermelidir. Söylemiş midir? Kesinlikle söylemiştir. Çünkü çarpı işareti dedi. Hadi çarpı atalım biz. Metne, yönergeye uygun gidelim. Bakın arkadaşlar ne dedi? Eli silah tutanlar gider katılır. Kalanlar para ve mal yardımında bulunur. 3-5 kuruş, bir kalıp sabun, bir çift çorap, bir çaputun bile değeri vardır. Bunları toplayın verin dedi. Demek ki halk milli mücadeleye destek olsun dedi. Dış güçlerden yardım alınmalıdır. Dış güçlerden yardım almaktan bahsetti mi? Kesinlikle hayır. Bunu halk kendisi yapmalı dedi. O yüzden buraya çarpı koymuyoruz. Kuvayi Milliye'ye destek olunmalıdır. Bakın eli silah tutanlar gider katılır dedi. Bu da bize Kuvayi Milliye'ye destek olunması gerektiğini gösteriyor. Bu beklenir. İşgalcilere karşı uzlaşmacı davranılmalıdır. Uzlaşmacı ne demek? Düşmanla anlaşmak demek. Benim vatanıma göz dikenle ben anlaşamam. Ben bağımsızlık istiyorum. Ben mücadeleciyim. O yüzden uzlaşmacılık bizim tavrımız değil. Buraya çarpı koymuyoruz.
Kararlılıkla mücadele edilmelidir. Bakın ne kadar kuvvetli olursak o kadar dayanabiliriz. Dayandıkça da derlenip toplanırız. Yani bunları yaparsak, kararlı olursak mücadelemiz daha da güçlenir diyor. Dolayısıyla buraya da çarpı koyacağız. Milli birlik ve beraberlik içerisinde hareket edilmelidir. Bakın burada halka hitap ediliyor ve halk elindeki her şeyiyle destek olması gerektiği vurgulanıyor. O yüzden birlik ve beraberlik duygularına da yine çarpı koyacağız. Türk halkı kişisel çıkarlarını milli çıkarların üzerinde tutmalıdır. Kişisel çıkarlar demek kendi faydasını düşünmek demek. Ancak burada vatan söz konusu. Kendi faydası değil, vatan düşünülmeli diyor. O yüzden bu yanlış olacak. Buraya da yine çarpı koymuyorum. İkinci etkinliği bu şekilde yorumlayabiliriz. Birinci etkinliği de doğru yanlışı da sizlere ödev olarak vermek istiyorum. Konuyu güzelce dinledikten sonra doğru yanlışları da yaparak pekiştirmenizi sağlayabilir. Sonra kazanım testlerine geçerek konudaki eksiklerinizi dört dörtlük bir şekilde halledip konuyu tamamlayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu şekilde sizlerle konumuzu bitiriyoruz ve 3. ünite konularını noktalamış, tamamlamış oluyoruz. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizler için. Bundan sonra da başka videolar olursa o videolarda görüşmek üzere diyerek dersimizi tamamlıyoruz.